Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz. O zaman hazırsanız bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Hello Neighbor 2 Alpha 1 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuz başlayacak arkadaşlar. Bu arada bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri videomu beğenmeyi unutmayın. Bundan bir tane daha çekerim arkadaşlar. Şu an Hello Neighbor 2 az önce yükledim. Haritalara falan baktım. Videoyu bir 7 dakika falan tutacağım. Bir sonraki bölüm 20 dakika olacak arkadaşlar videosu. Bu arada dediğim gibi bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri videomu beğenmeyi unutmayın. Başladım. Şimdi evet. Hello Neighbor kayıp arkadaşlar. Herhalde. Şimdi cam sesi duyuyoruz. Arkadaşlar bu çöplerini taşıma sebebi arkadaşlar Hello Neighbor'ı evde bir yere hapsetmiş arkadaşlar çatı katında. Bu çöpleri sürekli yanan bir anahtar var. O anahtar yansın diye bu çöpleri kullanıp anahtarı yakıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bunlar kim? Herhalde Cadılar Bayramı arkadaşlar. Karga adam çatıdan bakıyor çocuklara. Şimdi çocuklara bir şey yaptı. Çocuklara ne yaptı arkadaşlar? Yukarı çıktı merdiven. Merdiveni çekti. Evet arkadaşlar bu anahtar işte. Buraya hapsetti arkadaşlar. Kilitledi. Evet şimdi sıra bizde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri tüm yapıp videomu beğenmeyi unutmayın. İlk başta bir evini inceleyeceğim. Ben şimdi oyuna daha yeni girdim. Bu oyunu tam bilmiyorum. Haritalara baktım. Bir şeye baktım. Oyunu şu an bilmiyorum. Yani şu an o oyunu bitirmeye de çalışmam. Yine bir oynamaya çalışacağım. Bu videoyu 50 beğeni gelsin arkadaşlar. Ya da hiç beğeni gelmesin ama 50 beğeni gelirse bundan bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Lütfen güzel izlenme olsun arkadaşlar.
Şimdi bak, çocukları yukarıya hapsetti. Şu gördüğünüz anahtarlı yere çocuklar herhalde Cadılar Bayramı'ydı. Geldi kapıyı çaldı, çocukları oraya hapsetti. Evet. Şimdi bizim kameramız vardı. Kamera nerede? Oğlum ben neredeyim? Kapıyı nasıl açacağım? Kapıyı nasıl açacağım? Arkadaşlar bahçedeki çöpleri toplamam gerekiyor. Şimdi kapıyı açabilirsem yapacağım şey bahçeye gideceğim arkadaşlar. Bahçede şu yerde gördüğünüz çöpleri arkadaşlar toplayacağım. İleride bir tane yer var. Oraya götüreceğim. Oğlum kapıyı nasıl açacağım? E olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı Hello Neighbor'ın evine yerleştireceğim arkadaşlar. Bunu nasıl atıyordum? Heh. Onu atayım. Oğlum gitmeye de insan korkuyor lan. Evet. Evet arkadaşlar. Oğlum. Alsana eline. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer çöpleri de alacağım birazdan. Şimdi arkadaşlar evin önündeki çöpleri aldım. Evin önünde 2 tane çöp vardı. İkisini aldım. Ay 3 tane çöp vardı. İkisini aldım. Birazdan bu çöpleri atayım. Gidip diğer çöpleri alacağım arkadaşlar. Ses ne? O kim? Hello Neighbor mı? Bir karton gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oğlum. Burası arkadaşlar fabrika gibi bir yer. Kapısı şuradan. Hello Neighbor buraya giremiyor deniyorlarmış. Öyle diyorlar tabi. Ha teller değil mi? Oğlum. Ananız. Karga adam. Hello Neighbor'ın karga adam nasıl buraya giremiyor? Nasıl buraya giremiyor lan? Oğlum aşağıda lan adam. Evet. Adam aşağıda. Oğlum ürkütücü sesler.
Evet. Şimdi biz burayı iptal edeceğiz. Kapat. Şimdi burada bir şey vardı. Bunu çıkarıyordun. Bunu çıkaracaktık. Burada bir şey vardı. Kabloyu sökecektik herhalde ya. Bunu nasıl çıkaracağım? Kabloyu mu keseceğim? Kapat onu. Arkadaşlar şimdi videoyu kısa keseceğim. Çünkü arkadaşlar Hello Neighbor'ı az önce yükledim ve arkadaşlar bölümleri bilmiyordum. Girdim internetten baktım. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor çocukları hapse... Ay Hello Neighbor. Karga adam çocukları hapsediyor arkadaşlar. Karga adam çocukları hapsediyor. Bir de evin o çocuklar hapsettiği yerin anahtarını yakıyor sürekli arkadaşlar. Onun için çöpleri topluyor. Ben çöpleri aldım getirdim buraya attım. Şimdi bu videoyu keseceğim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bütün çöpleri alacağım, getireceğim, buraya atacağım. Bunu nasıl çıkarıldığına bakacağım. Bunu çıkaracağım. Hello Neighbor'ın evine gideceğim. Kameraya yerleştireceğim. Ses geliyor. Kapının şifresini öğreneceğim. Kapıda bir balta var. O baltayı alacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirim açıp videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.